Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küp nasıl magnetlenir videosu çekeceğim arkadaşlar. O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle 50 adet magnete ihtiyacımız var. Yani 48 de. Siz zaten 48'i satılmıyor, 50 de satılıyor. Magnete ihtiyacımız var 48 tane. Bir tane de Japon yapıştırıcısına ihtiyacımız var. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yapım aşamalarını söylüyorum. Şimdi önce arkadaşlar küpü parçalarını çıkartmamız lazım arkadaşlar. Bütün hepsini bu şekilde çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Direkt şöyle çıkartalım. Bayağı sıçradı. Şimdi arkadaşlar çekirdeği bunu ben bunu kenara ayırıyorum. Şimdi arkadaşlar önce köşe ve kenar parçalarını ayırmamız lazım. Mesela bunlar köşe, işte mesela bunlar kenar diye bunların hepsinin ayrılması lazım arkadaşlar. Karışmaması lazım. Gördüğünüz gibi şu anda ayırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane köşe. Bunlar da kenar arkadaşlar. Bu şekilde ikiye ayırdık. <coughs> Tamam, şimdi arkadaşlar köşeleri ve kenarları bu şekilde kendi içinde de ayırmamız lazım. Arkadaşlar bu arada siz eldiven takın. Ben şu anda eldiven takmadım ama çünkü olmadığı için eldiven takmadım. Ama siz varsa takın. Çünkü yani Japon yapıştırıcısı elinize yapışabilir. Bunları ayırdık. İşte kenarları da ayırıyoruz bu şekilde. Ayırıyoruz. Bu arada arkadaşlar canlı yayınımız az kaldı. Doğum günü özel canlı yayınımız vardı. Ona az kaldı arkadaşlar. Onu da kaçırmayın. <laughs> Bu şekilde. Arkadaşlar hepsini ayırıyoruz.
Yine tabii ki de ayırırken de karıştırmıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Bir tane kenar parçasını, bir tane de köşe parçasını şu şekilde getireceğiz. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar bunları magnetlemek için arkadaşlar önce iki tane şöyle magnet aldım. Sonra bunu ayırıyorum. Bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya atıp bu şekilde şey yapıyorum. Arkadaşlar bunları böyle bir yere getiriyorsunuz. Bir tane mesela kalem gibi bir şey veya işte bir şeyle işte bunların yerine işte onun yerine ona göre ayarlıyorsunuz. Böyle ortalara falan getirmeye çalışıyorsunuz. Biraz zor bir iş ama yapıştırdıktan sonra artık bir daha konunu getirmemize gerek kalmayacak. Böyle getirdik. Şimdi bunlar işte şu kalemle. Biraz kalemim kötü ama. Tamam. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Sonra Japon yapıştırıcısıyla arkadaşlar açamadım. Açtım. Bunu bu şekilde bir damla. Şöyle damlatacağım. Damlatamıyorum. Nasıl bir şey bu? Ay. Azıcık yukarıya. Nasıl kullanılıyor? Bunun ucu açılmıyor galiba ya. Bakın ne diyor? Kapağı açıp tüpün ağzını dikkatlice kesip kullanınız. He. Kesmemiz lazımmış. Makas var mı bende? Şu anda yanımda var mı? Yok. Şu anda nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Ucunu şöyle delmeye mi çalışsak? O zaman arkadaşlar ben bunu bir şey yapmaya deneyeceğim. Ay. Yok böyle olmaz ya, elime batar. O zaman arkadaşlar ben bunu bir açmayı deneyip geleyim. Arkadaşlar bu yapıştırıcı olmadı. Ben başka bir yapıştırıcıyı deneyeyim. O zaman.
Tamam. Galiba bu daha iyi gibi. Bilmiyorum. Daha fazla gibi daha doğrusu. Şimdi bir damla buna damlattım. Biraz fazla mı geldi? Neyse, bir damla da buna damlattım. Bunlar yapışacak bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Şimdi bu parçamı, bu beyaz onu hiç değiştirmeden, ay elim mi değdi neyse. Hiç değiştirmeden arkadaşlar başka bir köşeyi alacağız. Ve sonra bir tane daha magnet koparacağız. Ve bu şekilde küpü magnetlemeye devam edeceğiz. Mesela şu şekilde aldım. Attım içine. Yine. Sonra bir damla damlattım arkadaşlar. Ve bu şekilde bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra bunu alıyorum işte. Her parça için tekrarlıyorum bunu. Yani bu şekilde bir damla damlattık bunun içinde. Yaptık aynı işlemi. Böyle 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 bütün parçalarımızı şekilde, ne oldu, bir şey oldu. Magnetlerimiz hareket etmemesi lazımdı. Şöyle şuradan işte çıkardık. Böyle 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 hepsini yapmamız lazım arkadaşlar. Böyle hepsini yapacağız yani. Arkadaşlar bütün köşe parçalarımızı magnetledikten sonra bir tane magnetlediğimiz bir köşe parçasını alıyorum ya, zaten hepsini magnetledik. Alıyorum. Sonra mesela bu magnetli ya. Bunu kenara koyuyorum. Sonra başka bir tane alıyorum. Ve sonra köşelere yaptığımız işlemi bu sefer kenarlara yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yapıyoruz. Mesela sonra bundan mesela arkadaşlar bunu böyle yaptık ya. Bunu.
Şu şekilde arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar. Ve sonra da bir damla damlatıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu ayırıp kenara koyuyoruz. Ondan sonra yine başka bir tane alıp, mesela bir tane magnet alıp bu şekilde arkadaşlar. Mesela bunu şey yaptık, koyduk. Sonra buna bir tane damlatıyoruz. Bunu da yapıyoruz arkadaşlar aynı şekilde. Bunu damlattıktan sonra arkadaşlar bunu kenara yine koyuyoruz. Ve sonra diğer şeyler için de bunları tekrarlıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini yaptık. Şimdi arkadaşlar bunları birleştireceğiz ama önce biraz kurumasını beklememiz lazım. Ama ben yine de biraz şimdi yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar parçaları şeye göre yapmamız lazım. Renk şemasına, yani renklerin birbirine göre konumuna göre yapmamız lazım arkadaşlar. Yani ona göre yapmamız lazım. Mesela ben kaymasın diye bunları birleştirdim ama birleştirmeye de bilirsiniz ama yani o siz nasıl istiyorsanız öyle yapın yani. İşte parça bu şekilde, ben kaymasın diye bu şekilde iş yapıyorum ama siz bunları birlikte olmayacak şekilde yapın. Ay. Bu şekilde birleştirdik. Buraya da turuncu gelmesi gerekiyor galiba. Hani öyle. Ay.
Şimdi arkadaşlar, yok yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Bu şekilde. Tamam. Oldu. Tamam. Şimdi böyle dursun. Biraz dursun. Kenarlarda köşeler birlikte olsun. Şimdi mesela kenarları yapalım. Mesela bu kenarı bitirelim. Şöyle yapıp bunu yaptık. Bunu da olmadı, bir şey oldu. Doğru mu yaptım? Evet. Bir şey olmasın diye bunu bu şekilde biraz da yapıştırıcıyı da şey yaptım. Neyse, siz yani kurduktan sonra birleştireyim. Ben <laughs> biraz bekleyemedim. Ama siz kurumasını bekleyin. Hatta ben de bekleyeyim şimdi biraz. O zaman devam edelim birazdan. Arkadaşlar parçalarını taktım. Ve aslında çok da kötü olmadı. Fakat magnetlerin etkisini de çok göremedim aslında. Yani magnetler zor hissediliyor. Yani hatta magnetsiz, yani böyle ilk döndürüşlerinizde magnetli olduğunu anlamanız bile aslında çok zor. Yani bakalım. Şuradan parçayı ayırmaya çalışalım. Bakalım. Yani şu anda Magnet burada mesela. Etkileşime geçtiğini bile anlamak zor yani. Burada hata yaptığımızı ben düşünmüyorum. Normal düşünüyorum. Normal olduğunu düşünüyorum. Ben hatada yapmadık galiba. O magnet içeride, tamam. Yani çok da belli olmuyor aslında magnet. Azıcık bir döndürelim. Yani belli olmuyor. Vidalarını o zaman biraz bir gevşetelim biz. Onu da biraz şey yapmak istiyorum. Çünkü biraz sıkı. Yani biraz gevşetmek istiyorum. Şöyle gevşettim. Bunun biraz tahriş olmuş. Oydu. Tamam. Biraz daha gevşettim. Ya aslında bakalım. Ya gerçekten magnetli olduğunu anlamak zor yani. Tabii ki de duraksıyorlar. Ne? Yani belki magnetler, yani magnetlerin çok da güçlü olduğunu düşünmüyorum. Şimdi yani şu anda bakılırsa. Ama yine güçlüydüler yani. Güçlü gibi görünüyordular. Ama çok da şey olmadı aslında. Yani hissediliyor güzel yani aslında. Güzel bir küp yapmış olduk aslında.
Güzel bir küp oldu aslında. Ya tabii ki de GAN 356M gibi bir küp yapmadık şu an ama bunun magnetleri daha güçlü, daha güzel falan. Bunun kadar güzel bir küp yapamasak da küpümüzü aslında güzelleştirmeyi başardığımızı söyleyebilirim. Yani ben küplerle ilgileniyorsam işte magnet küpüm falan yoksa ya da varsa da yine yapmayı düşünürüm ben. Yine. İki tane de zaten 50 tane aldığım için iki tane arttı şu şekilde. Nerede bunun? Heh. İki tane arttı. 48 tane magnete ihtiyacımız var arkadaşlar. Mıknatısların linkini de aşağıya bırakmış olabilirim, bilmiyorum. Şu anda bulursam bırakırım. Bulabilirsem eğer. Bulacağımı çok sanmıyorum ama yine çalışırım yani. İşte manyetik yaptık. İşte yani. Ay. Direkt üzerinde duruyor. Hı. Diğeri nerede? Diğeri neyse. Yapıştırıcı damlamış azıcık. İşte bu şekilde. Güzel. Buradaymış diğeri. Bir küp yapmış olduk aslında. Bakın bakalım olacak mı aynı şey? <laughs> Elim yapıştırıcı olmuş. Yani olabilir. Siz eldiven takın arkadaşlar. Ben takamadım. Yani bence eldiven takmanız daha güvenli olur. Bir de ben Japon yapıştırıcısı kullanmadım. Siz Japon yapıştırıcısı kullanın. İşte. Mıknatıslar neredeymiş arkadaşlar? Nereye koydum? Ha buradaymış arkada. Bunlar da tabii ki de bunlar da mıknatıs olduğu için <laughs> burada da duracaktır. Bunlar da güçlü magnetler aslında. Güzel. 356M kadar güzel bir küp yapmayı beklemiyordum ben de zaten aslında. Ama neyse. Ama biz bu küpü de aslında ne güzelleştirmiş olduk dediğim gibi.
Yine böyle bir değişim hissedebiliyorum. Ama belki vidalarını gevşettiğimiz için olabilir. Tabii ki de bunu Ganj 156M'e dönüştürmek için bayağı bir sistem yapmak lazım. Şöyle işte şeyini değiştirmemiz lazım. Ondan sonra magnetlerini, yani balta peteği falan yapmak lazım. Ganj 156M'e zaten biz dönüştüremeyiz. Ama yine küpümüzü bu şekilde güzelleştirebiliriz. Bence magnetli bir küpünüz yoksa siz de bunu deneyin. Seveceksinizdir eminim. Bu şekilde. Bu şekilde güzel bir küp oldu. Gerçekten denemenizi öneririm arkadaşlar. Gerçekten o işte mesela bu küp arkadaşlar 170 lira aslında. Şimdi 170 lira bir küp. Hatta bir de yanında şeyler de var yani öyle 170 lira. İşte 170 lira. Magnetler de bir 50 lira falandı benim aldığım. 170 ile hadi 150 diyelim çünkü yanında iki tane küp daha gelmişti. 150 lira. 50 lira daha ekledik. Tabii ki de 200 lira oldu. 200 lira. Fakat arkadaşlar ben bu küpü yaklaşık 1000 TL'ye almıştım arkadaşlar. Gerçekten yani eğer bunlar gibi küplere paranız yetmiyorsa arkadaşlar bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar, bu yöntemi. Magnetik olmayan küplerinizi bu şekilde magnet takabilirsiniz. 48 magnete ihtiyacınız var. İşte ben 47 tane yapayım diyemiyorsunuz arkadaşlar. 48 tane magnete ihtiyacınız var. Yoksa manyetik küpünüzü yapamazsınız. Bu şekilde. Bir de ben şöyle bir şey düşünmüştüm arkadaşlar. Benim bir magnetleme fikrim var. Yani şu orta parçayla bu şekilde. Şu orta parçayla bunun arasına şu şekilde iki tane içte olduğunu düşünürsek magnet takıp bir magnet sistemini de bu şekilde yapmayı düşünmüştüm arkadaşlar. Bence öyle daha iyi olurdu arkadaşlar. Eğer bu videoyu işte büyük küp üreticileri izliyorsa eğer şimdi bence bu yöntemi denesinler arkadaşlar. Magnetleri buraya koydum. Kaybetmek istemiyorum çünkü. Burada dursun magnetler. Neyse. Bence denesinler arkadaşlar. Bu işte şu orta parçayla şuranın arasına magnet koymayı denesinler bence.
Hem o zaman daha iyi olur işte. Balkor falan vazgeçsinler de demiyorum da Balkor'da. Bu küpte yok ama. Ya da bu küpte de yok. İşte Balkor, Maglev falan o sistemlerden vazgeçmesinler ama bence şu ikisinin arasında magnet koysunlar arkadaşlar. Şunlar buna magnet koysunlar. Yani bir magnetleme sistemi daha yani olmuş olsun bence. Bence yani olsun. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer buna benzer içerikleri istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ha, bu arada doğum günü özel canlı yayını da kaçırmayın. Yarın olacak o canlı yayın. Sakın kaçırmayın. Şimdi hazırlıkları yaptım bile. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.